İlk kez parfüm alacak erkeklere beş tavsiye. İlk parfüm ilk imzandır. Daha önce hiç parfüm almadıysan eğer seni boğmayacak ve çevrene de güzel bir etki bırakacak parfümleri listeleyelim. Versace Dylan Blue on üzerinden altılık bir koku. dört mevsim kullanabilirsiniz. Tatlı, ferah dengesinde. İlk parfüm için kolay sevilir ve dikkat çeker. Al rahatına bak. Montblanc Explorer on üzerinden yedi sekizlik bir koku. dört mevsim kullanabilirsiniz. Temiz, ferah ve maskülen bir yapıya sahip. Creed Aventus'un uygun fiyatlı hali gibi. Gerçekten çok iyi bir koku. Yves Saint Laurent Y on üzerinden sekizlik bir koku. Hem kışın hem yazın kullanabilirsiniz. Güçlü ama boğmayan cinsten, hem ofiste hem buluşmaya uygun. Ya bu koku güvenli liman, her yerde kullanabilirsiniz. Giorgio Armani Acqua di Gio Profondo. on üzerinden sekiz dokuzluk bir koku. Yazın kullanılır. Çok kışa hitap etmiyor çünkü. Deniz havası gibi açılır. Maskülen ve modern biter. Temiz çocuk kokusu diyebilirim ya da takım elbiseli bir beyefendi kokusu. Chanel Allure Homme Sport Blanche. Narenciye bombası adeta. Gerçekten çok iyi bir koku. on üzerinden dokuz buçukluk puanı var. Kışın pek gitmez. Çünkü o kadar güçlü değil. Enerjik, sportif, elit. Sıkıyorsun, çıkıyorsun, rahatına bakıyorsun. Parfüme ilk adım için bu beşli tam kararında. Ne eksik ne fazla. Sizin de önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.